Merhabalar, bugün konumuz araçlarda wastegate yani turbo valfi, selenoid valf arızaları. İlk önce wastegate nedir? Yani turbo valfi nedir? Ne işe yarar? Ondan bahsedeceğiz. Sonrasında bir arıza olması durumunda araçta ne gibi belirtiler verir? Bunlardan bahsedeceğiz ki aracınızdaki arıza wastegate mi değil mi? Yani turbo valfi ya da selenoid valfle alakalı aracınızda bir arıza olup olmadığını nasıl kolaylıkla anlayabileceğinizden bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Garip bir örnek gibi gelebilir ama benim turbo wastegate yani turbo valfi için benzetmem şudur. Evlerde düdüklü tencere vardır bilirsiniz. Üstünde düdük yani bir valf bulunur. İçerideki basınç çok fazla arttığı zaman tencerenin patlamaması, tencerenin zarar görmemesi için yukarıdaki valf açılır ve içerideki fazla basınç tahliye edilir. Turbo valfi de buna birebir örnek gösterilebilir. Turbonun içerisindeki basınç, turbonun motora gönderdiği basınç arttığı zaman, turbonun kritik devirlere kadar yükseldiği zaman turboya ve aynı zamanda motora zarar gelmesini önlemek için sisteme bir valf konulmuştur. Bu valf açılır, sisteme zarar verecek fazla basınç buradan tahliye edilir. Bu şekilde sistemin stabilizesi sağlanır. Çok basit bir sistem. İki çeşittir genellikle. Birincisi havayla yani vakum kullanarak çalışan wastegate yani turbo valfi. İkincisi bir elektronik modül kullanarak çalışan turbo valfi. İkisinin de çalışma prensibi aynıdır. Sadece tetikleme mekanizmaları farklıdır diyebiliriz. Turbo egzoz gazından aldığı devinimle emme manifoldunun içerisine basınçlı hava göndermeye başlar. Turbo tarafından içeriye gönderilen havanın miktarı, basıncı motor kontrol ünitesi tarafından sürekli olarak takip edilir. Bu basınç kritik seviyelere ulaştığı zaman wastegate valfi bir kapakçıktır. Şurada ya da şurada bir fotoğraf koyacağım. Bir kapakçıktır. Bu kapakçık açılır. Fazla hava tahliye edilir egzoz gazına. Yani turbo pervaneye gelmeden bir bypass. Bunu da şöyle örnek verebiliriz. Kalpte biliyorsunuz bir damar tıkandığı zaman bypass yapılır. Tıkanan damarın yerine yeni bir yol oluşturulur. Farklı bir yoldan yoluna devam eder. Valve de aynı bu görevi görür. Bir kapak açılır. Turbo pervaneleri yerine direkt egzoz gazına aktarılır bu valve sayesinde hava. Bu şekilde de egzoz gazının daha fazla turbo basıncı üretmesine engel olunur. Şimdi gelelim bu sistem arızalanırsa ne gibi belirtilerin ortaya çıktığına. Bu sistem 3-4 ana bileşenden oluşmaktadır. Bunun valfi, bunun basınç tüpü, bunun klapesi, kapağı ve kapağının ayarlı bulunduğu bir somun ve bir cıvata sistemi bulunur. Hepsini tek bir sistem olarak düşünüyorum. Hepsi ayrı ayrı arızalanabilir ama hepsinin arızası da ortak belirti verecektir. En sık görülen belirtilerden sıralayacak olursak turbo valfi arızası nasıl anlaşılır sorusuna vereceğimiz yanıt şu şekilde olacaktır. İlki, motor kendini korumaya alacaktır. Motor belli bir devirin üstüne çıkmanıza müsaade etmeyecektir. Kimi araçta 2000 devir, kimi araçta 3000 devir, kimi araçta 2500 devir olabilir. Ama siz gaz verseniz bile kesinlikle araç belli bir devrin üstüne çıkmayacaktır. Bu genellikle turbo basınç valfi arızalarında gördüğümüz belirtilerden biridir. İkincisi, Araç eğer bir koruma modunu almıyorsa bile büyük miktarda çok hissedilir derecede performans düşüklüğü araçta gözlemlenir. Bunun nedeni kapak açık kaldığı için turbo tamamen devreden çıkmış gibi araç çalışmaya başlayabilir. Bu da araçta müthiş, yani çok belirgin bir performans azalışına neden olacaktır. Tabii bir diğer belirti motor arızalanması. Araçta hava yakıt karışımının değişmesi ve bazı parçaların arızalanması otomatik olarak beyne bir arıza kodu gönderecektir. Bu kod beyne ulaşır ulaşmaz da aracınızda motor arızalanması yanmaya başlayacaktır. Motor arızalanmanız turbo wastegate arızasıyla birlikte otomatik olarak yanacaktır diyebiliriz. Bazı araçlarda hız sınırlaması da görebiliyoruz. Turbo solenoid valve arızasıyla birlikte araç 90-100 km hızın üzerine çıkmamakta. Bu tarz durumlar solenoid valve'la bağlantılı olabilmekte. Aracınız eğer belli bir kilometrenin üstünde hız yapmıyorsa yine bu bir çeşit ilk belirtide gösterdiğimiz ya ilk belirtide söylediğimiz gibi aracın koruma moduna kendini almasıyla alakalı olabiliyor. Araç belli bir hızın üzerine çıkmıyor. Bu da solenoid valve arızasında gördüğümüz, görmeye alışkın olduğumuz belirtilerden biri. Peki bu belirtilerin çıkmasına neden olan arızalar nelerdir? Az önce bahsettik. Solenoid valve iki çeşittir. Vakum tüpüyle alakalı ya da elektronik kontrol modülü bulunan solenoid valve çeşitlerinden bahsettik. Elektronik kontrol modülü bulunan, yani elektronik bir sistemle vananın açılıp kapanması sağlanan sistemlerde genellikle soketin kopması, soketin oksitlenmesi, sokete elektrik gitmemesi gibi, yani elektriksel problemlerle ilgili solenoid valve arızalanmış olabilir. Çok basittir. Soket kontrol edilir. Varsa oksit temizlenir. Gerekirse soket tesisat yenilenir. Sistem tekrar çalışır hale gelebilir. İkinci sistem ise basınçla, vakumla çalışan sistemler. Bu sistemlerde de genellikle basınç tüpü ve valf arasındaki basınç hortumlarında kopmalar, yırtılmalar, hava kaçakları ve buna benzer arızalar görülebiliyor. Bu arızalar da turbo valfi arızası ve bu saydığımız belirtilerin ortaya çıkmasına neden olabiliyor. İkinci neden basınç tüpünün yarılması, çatlaması, bozulması. Basınç tüpü, özellikle basınçla çalışan turbo valflerinden bahsediyoruz. Basınç tüpünde ulaşan arızalar sistemin çalışmamasına neden olacaktır. Bu da aracınızda az önce saydığımız wastegate arıza belirtilerinin görünmesine neden olacaktır. Bir diğer sorun turbo solenoid valfi. Turbo solenoid valfi arızasında tüm sistem deaktif olacağı için yine saydığımız belirtilerin birini ya da birkaçını aynı anda aracınızda görebileceksiniz. Son belirti keza genellikle sık yaşanmasa da nadir olsa da yaşanıyor. Buna genelde turbo valve ayarı, wastegate ayarı diye de bilinir bu. Hazır wastegate ayarı nasıl yapılırdan da bahsedelim. O da sık soruluyor bu konuyla beraber. Wastegate'in, turbo valfinin kapakçığı bir saplama cinsi bir somunla basınç tüpüne bağlıdır. Bu kapakçığın ne zaman açılıp kapanacağının bir ayarı vardır. Somun aynı rot başı gibi.
Somunun hareketinin bir ayarı vardır. Ortada bir ayar somunu vardır. Bu somunun ayarı bozulduğu zaman wastegate basınç tüpü turbo valfini çekse bile turbo valfi normalinden daha az ya da daha geç açılabiliyor. Ya da tam tersi, turbo basınç tüpünden gelen tepki ve vakumla kapansa bile bu somun ayarsız olduğu için açık kalabiliyor. Bu da aynı diğer arızalar gibi turbo valfi arızasına ve saydığımız belirtilerin ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bunun üzerindeki somunla ayar yapılabiliyor. Bu bir arıza değildir. Ya arızadır pardon, ama bir parça arızası değildir. Bunun ayarı bazı ekipmanlarla ve basınç ölçümleriyle yapılıp araç eski haline döndürülebiliyor. Ama bunun yapımını tamirciler yapamıyor maalesef. Ki yapan bazı ustalar vardır ama biz yine önermiyoruz. Bunun gerekli basınç ve kontrollerinin de yapılması gerekiyor. Gelişigüzel yapılan ayarlamalar aracınızı normale döndürse bile turbonuzdan tam verim alamamanıza, performans düşmesine, yakıt artması gibi şikayetlerin ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Bu yüzden genellikle wastegate ayarı, turbo valve ayarı için önerimiz her zaman turbo servislerinde, turbo bakım, turbo onarım merkezlerinde basınç valve ayarının yapılması şeklindedir. Wastegate nedir? Turbo valfi nedir? Anlattık. Selenoid valf arızası yani turbo valfi ile alakalı arızaların belirtilerini, bu arızaları nasıl anlayabileceğimizi, belirtilere bakarak nasıl tespit edeceğimizden bahsettik. Bu konu özelinde ya da bu konudan farklı olarak aklınıza takılanlar varsa her zaman bizlere sorular sorabilirsiniz. Bize soru sormak için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Sizden gelen soruları günlük olarak cevaplama gayretindeyiz. Yalnız çok fazla soru geliyor, artık yetişemiyoruz. O yüzden abonelerden gelen sorulara öncelik tanıyoruz. Ayrıca bunun için şöyle bir çözüm daha bulmaya çalışıyoruz. Özellikle haftada 2 ya da 3 gün canlı yayınlar yapmayı ve canlı olarak soru cevap şeklinde YouTube üzerinden canlı yayın ve sohbet şeklinde sorularınızı ve aracınızdaki şikayetleri çözümlemeye ve yanıtlamaya çalışıyor olacağız. Abone olarak bunlardan siz de faydalanabilirsiniz. Sorularınız varsa aşağıdaki yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Bizleri desteklemek, daha hızlı yanıtlar almak ve canlı yayınlara katılmak için abone olmayı ve videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.